Taraflara doğru.
Güzeldir Üsküdar ya.
Aynen. Teyzemgil falan dayımgil abim Sarıyer'de görev yapıyor da.
Hmm.
Teyzemgil de Sancaktepe'yi bilirsin.
Tabii canım.
Hayatımın aşkı ne yapıyor?
Sancaktepe.
Sancaktepe bize yakın ya.
Aa yavrum oyun oynuyordum da. Samet şey dedi ya.
Beyler
Bu senin yengenin biri yoğun bakımda yatıyormuş değil mi ya?
Beyin kanamasından lan.
Hangisi?
İnenler oldu.
Rabia.
Oldu mu inen? İnen oldu sanki.
Hangisi oluyordu?
Ne oldu mu?
Esra mı diyor? Bundan niye bizim haberimiz yok? Sen beni araman lazımdı.
Malsın çünkü bu.
İbo şu mikrofonu kapat lan. Kapat konuş ondan sonra aç.
He.
Sen, sanki sen kurtaracak.
Bir de ne dedik abi oyun oynuyordum da ben hangisi lan dedim acaba ben Cenk bu Menderes'inki zannettim de. Yeni mi oldu ya bu?
Evet.
Ne nasıl durumu? Kesin bir şey demiyorlar yatıyor mu yavrum? He. Fakıra fakıra. Samet bir iş olmamış lan bir haftadır yatıyormuş.
Hayır fakir.
Kanka.
Konuşurken duydum biz de. Bizim de haberimiz. Onlar tatlı bütün şeyi onların <laughs> evet.
<laughs>
Ayağı olmuş. Bir hafta olmuş.
He.
Ne bileyim hani ara durumu kötü galiba ya. Samet Gil'den diyorum ya. Samet'ten. Ha, he İbrahim'le aradım.
O kadar iyisin ki insan ne diyeceğini şaşırıyor.
Bir iş yok diyor. Köye çağırıyor.
Bana bir şey demesen de. Toparlayacak.
Köye mi çağırıyor lan?
Yani iyileşecek.
Köye abi neye gideceğim? Bağıma dersem giderim.
Hayati tehlikesi yok ama
Ne oldu yavrum?
Lan yarın nasıl gidecek ki lan?
Yok oğlum ne Selim.
Geliyor geliyor.
Abi bakayım ben.
Enemies ahead.
Aynen. Gittiler abi aldılar o evleri.
Yavaş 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 yavaş.
O bu gitti abi görüş kapattı o niye öyle yaptı?
Bin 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 araca binin, araca binin, araca binin.
Aynen araca beni rush yap.
Hadi be, bunun yakıtı yok ya.
Nereye ilaçlıyor?
Rushlayacaktık tek kişiydi de kanka.
Enemies ahead.
Tek değil ha, tek değil, tek değil. Tek değil de bir aracımız olması lazım. Biz yoksa sıkıntı yaşayacağız.
Aldılar aldılar kanka.
Drop'u aldılar.
Almamış mı?
Abi almamışlar mı şeyi? Drop'u?
Adam aracına gidiyor.
Enemies ahead.
Önüme geçme, önüme geçme, önüme geçme. Balkonda adam. Bak şurada aşağı atladı.
Atladı.
Enemies ahead.
Bu tarafa geçti.
Enemies ahead.
Bir araca şart bize.
Bu adam ne oldu?
Ama ben de gördüğüm gibi ya da şeyin gölgesiydi.
Bir headshot yedi.
Adam tam burada.
Marked a location.
Tam orada mı? Tam o iki camın arasında.
Hangi balkondan?
Bir araç çözebilir miyiz ya? Şunun aracını çözmemiz lazım.
Tamam bir dakika dur.
Arkadaşı kaldırın.
Kanka bir düşman görüldü atabiliyorsunuz mu ya?
Adam biliyorum zaten ben ya. Samet ben sana çıkma dedim. Sen çok gösterdin adama.
Şu balkonda.
Tamam.
Dur bekle. Bir şey daha açacağım burayı Samet.
Bitti.
Tamam, ekip bitti arkadaşlar.
Ha, burada bir daha vardı bu camda.
Tamam, bitti bitti.
Burada biri var.
Üçü de bitti. Üçü de bitti.
Alan geldi. La kar 98'i kim aldı ya? Beyler kar 98'i kim aldı?
Ben aldım.
Kanka bana salsana.
Kanka oynuyorum ya.
5.56'ya geçeceğim ya.
İyi hadi abi, burada 4x var, gel al.
Hadi gidelim.
I need a scope.
Kanka 5.56'ya geçeceğim. Nereye attın?
Gel kanka burada.
Kar 98 nerede kar 98?
Kanka buraya attım.
Beyler gidelim mi?
Kanka attım evin içinde, manyak mısın sen?
Alan kapandı mı sıkıntı olacak ha bize. Acele edin bak. Çok çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık.
Alican hadi hadi.
Bin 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 bin. Kar 98'lik oyun kalmadı zaten şu an.
Tamam geliyorum.
Alan çok ufak. Gelin gelin.
Karaldın mı Alican?
Aldım aldım.
4x atarım.
Var var aldım.
Yapma be. Solumuza drop attı. Canınızı fullleyin. Ben arabayı kullanıyorum. Sonra ben basarım canımı.
Değişiklik yapak abi. İyi bastık biz.
Tamam. Sakin sürün arabayı. Heyecana gerek yok. Evler dolu olabilir önümüzdeki. Ona göre geçin. Aynen, motor buraya kafa atmış. Dolu burası. Dolu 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 dolu. Kafa at buraya. Şu an bizi fark ettiler. At at kafaya at. Çok ortada kaldık bak.
Enemies ahead!
Pusu atmış olabilir. Bir yere yatmış olabilir. M4 var buradaki lootta.
Şu arabaya bak lan. Kanka beni kaldırsanız.
Arkadaşı kaldırın. Tamam bitti bitti bitti. 4x var bunda. M4 var bunda.
Dur la dur dur. Bakayım gidelim. <laughs> Dur dur.
Gelin. Bunu yakıt az bizim aracı alalım. Gelin gelin, çok loot'ta durmayın. Çok loot'ta durmayın.
Bir dakika geliyorum.
AVM ile tek yersiniz. Böyle hareketsiz loot'ta durmayın. Gelin.
Tekrar basayım geliyorum.
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben sizi gezdiriyorum. Araç gördüğümüzde hiç korkmadan tarıyorsunuz, tamam mı? Bam bam bam. Anlaştık mı? Gel 3 numara. 3 numara gel.
Geldim canım bastım geldim.
Şimdi alan verecek bir daha. Şuradan bir araç daha çözelim. Yakıt var mıydı evlerde?
Yok.
Güzel spreylere bekliyorum sizden. Anlaştık mı?
İnşallah abi bakalım.
Sol hangar dolu olabilir. Ona göre.
Yok.
Drop'a gitmiyorum. Evet.
Biraz daha sakin oynasak.
Evler dolu.
Çok biraz hızlı oynamamız lazım. Adam az kaldı. Çok az kaldı.
Evet evler dolu.
Gördün mü?
Bakayım bir daha.
Sıkmadılar. Bilerek önünden geçiyorum da sıkmıyorlar. Önümüz dolu olabilir. Ona göre oynayın.
İşaretli atlar.
Araç görürseniz yolda haberim olsun. Şurada bir araç var. Tamam.
Bismillah vallahu ekber.
Burası dolu olabilir ona göre.
Aynen buraya kafa atmışlar. Dolu.
Oo düşürecek beni.
Canınızı basın. Araç değiştir hızlı. Hızlı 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 hızlı. Bunlar bize ateş etti değil mi az önce? Yani niye öyle bir şey yaptılar onlar bize az önce? Evet, sık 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 sık. İnşallah mermin kalmaz. Sık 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 köpek. Bak havalarda uçuyorum. Bir tane mermi tutturamıyorsun. Ulan tekerimizi patlattılar.
Buraya çekseniz öyle çıksanız. Ama adamları da ihmal etmeye ha bakmayı. Bir de buraya çökmesinler. Düştü düştü, drop düştü. Ben bir kask alabilir miyim oradan?
M249 var.
Ben bir kask alayım. Adamlar rush yapacak galiba.
Rushlasınlar.
Ölmeyi unuttum ananı avradını.
Bak açılmış adam sağa doğru biraz. Ya oradan nasıl gördü ben bu adam, ben anlayamadım ya. Bayağı da iyi duruyordum orada.
Headshot yedi biri. Şurası.
10 kişi var ha. 4 biz. Araç var. Beyler bak burada araç durdu.
Nerede abi?
Ona göre oynayın.
Enemies ahead!
Tam burada adam.
Enemies ahead!
Nerede buldun lan? Neyi bıraktın?
Yakın oynayın, birbirinizi kaldıracak.
Aşağı geliyor beyler.
Birbirinizi kaldıracak şekilde oynayın.
Bu yukarısı nerede?
Samet Samet adam burada Samet. Samet Samet rush yapıyor. Samet kanka.
Nerede nerede?
Bu taraf geldi. Samet çabuk bana gelirsen gel. Samet Samet çabuk çabuk. Gel, gittim ben. Geldi adam rush'a geldi. Sen git git Samet rush'a geldi çünkü çok kötü.
Oğlum bu tarafta da var.
O arkadaki kötü geldi abi. Sen ona bak istersen de. Aha geldiler. Gelsinler. Vurdular.
Abi arkada da adam var da göremiyorum ki arkadakini.
Kanka zaten 4 kişi kaldı.
Zaten
3 adamlar zaten şu adamlar. Belki de 4.
bomba geldi. Gördüm seni. Siktir. Bomba yaptı. Evet bombaya düşeceğiz. Kanka baydım ben onu.
Geldi abi o. Hadi be çok iyi.
Abi arabayı hallettin mi?
Evet. Yok kanka.
Canım yok beyler. Geri kaçabilirsem.
Abi adam taşı dolanmış olmasın sen. Sadece oraya odaklandın da.
Düşmeyin.
Ahmet. Şu, kardeş çok açıkta bomba atmıyorsun ya.
Siktir baydım tek tek. Abi arkandan geldi.
Abi orada bir can bastım.
Arkanda, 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 arkanda. Eve girdi. Bizim olduğumuz eve girdi. O baygın ya. Baydım ben onu. Birini baydım ya.
Yapma be. Ah öbürü de sahipmiş ya.
Onu nasıl aldı ya?